Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersime hoş geldiniz. Yeni bir derste daha birlikte olmaktan çok mutluyum. Umarım sizler de keyifle, zevkle derslerimi takip ediyorsunuzdur. Bugünkü dersimizde saatleri yapacağız arkadaşlar. Saat kaç diye soracağız ve cevaplarını yapacağız. Quelle heure est-il? Saat kaç demek arkadaşlar? Quelle heure est-il? Burada dikkatinizi çekebilir belki okurken T'yi okudum. Est-il. Fransızca'da bu bir kuraldır arkadaşlar. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il diye hiçbir zaman okumayız. Quelle heure est-il? Burada kaynaşma yapıyoruz arkadaşlar. Kaynaşma harfi gibi düşünün. Sesli harf geldiği için, yani okurken E sesli harf, il, I sesli harf, ikisi yan yana gelmeyeceği için burada T'yi okuyoruz. Quelle heure est-il? Saat kaç demek arkadaşlar. Evet, saatlerimizi şimdi yapalım. Eğer tam saati söyleyeceksek arkadaşlar, il est huit heures. Saat 8 diyoruz. Saat 7 demek isterseniz il est sept heures. Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, tam saatlerde dikkat etmemiz gereken şey, bir diyeceksek eğer, gördüğünüz gibi birin sonunda s yok ve une kullanıyoruz arkadaşlar, un değil. Yani saat feminen olduğu için il est une heure diyoruz. Il est une heure demiyoruz. Il est une heure ve heure'ün sonunda s yok. Buna dikkat etmek zorundayız. Une ve s yok arkadaşlar. Une koyuyoruz, s yok. Eğer 2, 3 gibi çoğul saatler söylüyorsak o zaman mutlaka heure'ün sonunda s var arkadaşlar. Ben onu zaten koyulaştırdım. Dikkat çeksin diye ama çok koyu olmamış galiba. Tam saatleri bu şekilde söylüyoruz arkadaşlar. Eğer geçerse, yani 8'i 10 geçiyor, 9'u 5 geçiyor diyeceksek il est huit heures cinq. Saati söylüyoruz ve daha sonra kaç geçecekse onu yazıyoruz. Saat 8'i 5 geçiyor. Yani saat 8:05 der gibi.
Saat 8'i 5 geçiyor. Eğer var diyeceksek arkadaşlar, saat 8'e 5 var diyeceksek, il est 8 heures moins 5. O zaman saatle dakika arasına moins kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın. Il est 8 heures moins 5. Saatle dakika arasına mutlaka moins kullanıyoruz. Moins kelime anlamı olarak arkadaşlar eksik demek aslında. Il est 8 heures moins 5 yani 8'den 5 eksik der gibi. Ve buçukta il est 11 heures et demie. 11 ve buçuk. Demi buçuk demek arkadaşlar. Ve saatle arasına her zaman e koyuyoruz. Bu da önemli. Il est 11 heures et demie. Saat 11 buçuk. Yani saat 11 ve 30 der gibi. Bunun dışında arkadaşlar buçuğu aynı Türkçedeki gibi 11.30 da diyebiliriz. Bu daha kolay tabi. Il est 11h30. Yani biraz önce yukarıda söyledik ya. Bakın 5 geçiyor derken il est 8h05 dedik. Saati ve dakikayı yazdık. Aynı mantık il est 11h30. Saati ve dakikayı yazdık. Yani saat 11.30, 11'e 30 geçiyor der gibi. Bu daha kolay tabi buçuk demekten. Şimdi her ikisini de veriyorum ki ben. Şimdi belki konuşurken siz saati söylerken il est 11h30 demek daha kolay olduğu için onu öğrenmek isteyebilirsiniz. Ama ya karşınızdaki sorduğunuz kişi size il est 11h30 diye cevap verirse o zaman anlayamayabilirsiniz. O yüzden her iki şeklini de veriyorum arkadaşlar. Il est midi öğlen 12. Il est midi öğlen 12 arkadaşlar. Aynı şekilde diğer anlamda da söyleyebiliriz. Il est 12 heures saat öğlen 12. Douze sayılardan hatırlıyorsak 12 demekti arkadaşlar. Il est 12 heures. Gördüğünüz gibi saatin sonunda çoğul olan saatlerin sonunda her zaman S var arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım.
Il est minuit, saat gece 12. Yine aynı şekilde bunu il est 20 heures, il est 24 heures diyebiliriz. Saat 24. 24, 24'te hatırlıyorsanız. Ve çeyrek. Şimdi çeyrek geçiyor derken öğlen 12'yi çeyrek geçiyor. Il est midi et quart. Yani yine saatle dakika arasına e koyuyoruz arkadaşlar. Quart çeyrek demek arkadaşlar. Il est midi et quart. Burada saat yazacağıma sa o yazmışım. Onu da düzelteyim. Il est midi et quart. Saat öğlen 12'yi çeyrek geçiyor. Bunu aynı şekilde aynı anlamda şu şekilde de söyleyebiliyoruz. Il est midi quinze. Saat öğlen 12'yi 15 geçiyor diyoruz. Ve çeyrek var derken bu çeyrek geçiyordu hatırlıyorsanız. Il est deux heures moins le quart. Saat 2'ye çeyrek var. Arkadaşlar, dikkatinizi çektiyse eğer biz daha önce yukarıda var derken neredeydi? Evet, burada il est huit heures moins cinq demişiz. Saat 8'e 5 var. Ve demiştik ki moins eksik anlamına gelir. Yani saat 8'den 5 eksik anlamına gelir demiştik. Şimdi burada da aynısını kullanıyoruz. Moins kullanıyoruz ama burada çeyreği kullanırken bir şey daha var arkadaşlar moins'dan sonra. Bakın bir de le var. Moins le quart. Yani çeyrek diyeceksek, çeyrek var diyeceksek mutlaka le kullanmak zorundayız. Çeyrek geçiyor derken e, var derken le. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu ikisi önemli. Saat 2'ye çeyrek var. Tabi var derken saat 2'ye çeyrek var. Aynı şey Türkçe'de de nasıl diyoruz? Mesela saat 2'ye çeyrek var değil de 11.45'te diyebiliriz diyoruz değil mi? Aynı şekilde Fransızca'da da bunu kullanabiliriz. Unuttunuz diyelim ki 2'ye çeyrek var demek nasıl deniyor? Unuttunuz, o zaman 11.45 diyebilirsiniz. Yani 11'i 45 geçiyor anlamında.
Evet, burada da bir örnek yapmak istemişim ama devamını siz getirin istedim. Il est deux heures moins, yani saat kaça kaç varsa bunu bu şekilde devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, saatlerimiz de bunlar. Saatleri birkaç kez dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ayrıntı çok var gördüğünüz gibi. En önemlisi burada une koymamız gerekiyor saat 1'de. Çoğul saatlerde S koymamız gerekiyor. Bu çok önemli. Ve her zaman arkadaşlar saati söylerken ille başlıyoruz. Tamam? Hep ille başlıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar önemli olan noktaları ben kırmızıyla işaretledim. Siz de kendinize göre saatleri çoğaltın. Bir nokta daha var arkadaşlar. Saatler her zaman 24 saat üzerinden söyleniyor Fransızca'da. Yani saat 12 diyeceksek eğer douze kullandığımızda bu öğlen 12 olduğu anlaşılır. Ama siz gece 12 demek istiyorsanız ve yine douze kullanıyorsanız o zaman yanlış olmuş olur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani 24 saat dilimini kullanıyorlar. 12 değil. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek derste görüşmek üzere. Dersimi beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın. Hoşça kalın.